Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Birazcık çekip zaten kapatacağım. Bir bundan atmak istiyorum. Merhaba herkese. Tekrar tekrar. Şimdi arkadaşlar şuradan bombamı alayım. İnşallah birinci olurum. Sizin karşınıza yenilmek istemiyorum. Aa! Lan en iyisi kaçmak. Of. Aa. Arkadaşlar yandık. Anam. Arkadaşlar 500 bin aboneye ulaştığımızda facecam gelecek. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim ben. Of ya olmadı ki. Uh-oh. Yarıya bak ya. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Herkese bay bay. Görüşmek üzere. Şuradan kapatayım arkadaşlar ben videoyu.